Gazeteci Emrullah Erdinç'e dönelim. Bakalım ne değişti, nasıl döndüler, arka plana dair bir şeyler biliniyor mu? Emrullah Erdinç selamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Talu çifti nasıl bir örnek? Ee, bir hatırlatmanızı rica edeyim. Bir de e, anlaşmalı mı dönmüşlerdi? Şu ana kadar bildiklerimiz buna mı işaret ediyor? Yani Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yakalandılar sonuçta. Ne anlamalıyız?
Şimdi birincisi anlaşmalı dönmediler. Ee, sonuçta haklarında açılmış olan bir soruşturma vardı Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın. Ee, müştekiler üzerinden e, alınan ifadeler vardı. Müştekilerin dolandırıldıklarını belirtmeleri vardı. Buna dair dekontları sunmuşlardı. E, yurt dışında fazla bir şekilde kaçak yaşamaları zordu. Yani eğer ki bu iddianame hazırlandığında bir sonraki aşamada ileriki süreç içerisinde haklarında kırmızı bülten bile çıkartabilecek ellerinde done vardı yargının. O yüzden de e, ellerindeki paranın da bir kısmını, burası aslında Gürcistan'dan gelmeleri çok önemli, onu da belirteyim yani. E, para nerede olduğu bilinmediği için, buraya gelirken bir parayla da gelmedikleri için fazla bir seçenekleri yoktu. Bence avukatlarıyla konuşup en doğru yöntemin e, Türkiye'ye gelmek olduğunu karar verdiklerini ben düşünüyorum. O yüzden de e, Sabiha Gökçen Havalimanı'na gelir gelmez haklarında da yakalama kararı olduğu için polisler tarafından gözaltına alındı. Asayiş Şube'ye getirildi, sorgulandı. Şimdi baktığımız zaman sorgusuna e, biraz böyle hani hazırlıklılar. Hazırlıklar dediğimiz yani zaten gelmeleriyle birlikte hazırlıklı olduğunu da biliyoruz. Ne söyleyeceklerine dair ifadelere vardı. Asıl mağdurları suçlamaları çok ilginçti. Kıvanç ve Beril Talu ne söylemişti ifadesini Asayiş Şube dolandırıcılık masasına verdikleri ifadesinde? Asıl onlar tefecilik yaptılar. Bize, biz onlardan borç para istedik. Yüksek faizle o borç parayı tefecilik gibi bize verdiler.
Hmm.
Asıl suçlu onlar ibaresini kullanıyor. Yani baktığımız zaman kendilerini yargı önünde mağdur durumuna sokmaya çalışıyorlar. Bu hazırlıklı bir ifade. Onu belirtelim. Peki Talu çifti ne yapmıştı? Biraz daha ayrıntısına girecek olursak Ekim ayında ortaya çıkmıştı. iki bin yirmi üçün yaz aylarında reklam çekeceğiz diye tam bir Ponzi sistemiyle paraları topluyorlar etrafındaki kişilerden, yakın çevresindeki kişilerden.
Hı hı.
Biz bu reklam filminden çok para kazanacağız. Size de şu kişi yalan söylüyor. Ama dosyadaki mağdur sayısına baktığımız zaman yirminin üzerinde mağdur var ve yirminin üzerinde mağdur da aynı yöntemle para verdiğini söylüyor ve kimisi elden verdiğini, kimisi de banka üzerinden gönderdiğini ve bunun da dekontları da mevcut. Doğal olarak burada Ponzi sistemi çerçevesinde bir dolandırıcılık iddiası oluşmuş durumda.
Bunlar da bunun farkında oldukları için büyük bir, e, e, bir zaman içerisinde mutlaka avukatları da istişare ederek nasıl ifade vereceklerini üzerinde çalışmışlar. Ve o çalışma çerçevesinde de e, bu iddialara yanıt vereceği yerde e, karşı tarafı, yani mağdurları suçlama yöntemine geçmişler. Şimdi böylece neye getiriyorlar? İstiyorlar ki tefecilik suçundan da mağdurlar yargılansın. Biz bu örneği yakın zamanda nerede gördük? Seçil Erzan dosyasında gördük. Hı hı. İçinde futbolcuların da olmuş olduğu dosyada e, mahkeme neye karar verdi? Aynı şekilde e, bankanın da e, suç duyurusuyla birlikte bu paralar dedi, banka müdürü ne dedi? Veriliyorsa dedi bu kişiler dedi tefecilik yap- yapmıştır ve tefecilikle ilgili soruşturma başlatıldı. İşte aslında bu Seçil Erzan dosyasını da örnek olarak aldıklarından kendilerine masa yatırdıklarında böyle bir yönteme başvurduklarını düşünüyorum. Şimdi bir başka noktada Gürcistan. Yani son dönemde baktığımız zaman son dört ay içerisinde Gürcistan ismi e, bizim kriminal olaylarda çok fazla önümüze çıkan bir yer oldu.
Çok duyduk.
Biz Gürcistan'ı nerede gördük? İşte Dilan Polat dosyasında, Polatlar dosyasında gördük. Bir Gürcistan iddiaları vardı.
Doğru.
Aynı şekilde Şampiyonlar Ligi olarak adlandırılan o karedeki kişilerin yine Gürcistan'a gidip gelmesini gördük. Seçil Erzan'ın kırık cep telefonundan elde edilen verilere bakıldığında bilirkişinin raporunda sürekli Gürcistan'ı araştırdığı ve Gürcistan para birimini araştırdığını gördük. Yani o dosyadan da bir Gürcistan çıktı. Şimdi bakıyoruz Kıvanç ve Beril Talu dosyası da yine Gürcistan bağlantılı. Şimdi Gürcistan'a ne zaman gitmişlerdi? Gürcistan'da ne kadar kaldılar? Bu çıkarttıkları paraları Gürcistan'a götürdüler mi? Gürcistan'da bir yerde mi artık bıraktılar?
Hı hı.
Ya da Gürcistan'da kumar mı oynadılar? Ki biliyorsunuz ki birçok kişi oraya kumar amaçlı da gidiyordu.
Evet.
Şimdi o kadar çok soru işaretleri geliyor ki bunların da artık hani yargı aşamasında ki Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'na az önceki muhabir arkadaşımızın bağlantısıyla da gördük. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı bugün gittiklerinde artık savcılık tutuklu ya da tutuksuz yargılanmalarına karar verecektir. Ama ileriki süreçlerde bu soruların yanıtının mutlaka bulunması gerekecektir. Yani buradaki soruşturmadaki benim için artık en kritik nokta Gürcistan.
Gürcistan.
Neden Gürcistan'dalardı ve niçin Gürcistan'dan Türkiye'ye döndüler. Evet, Gürcistan'dan Türkiye'ye dönmeleri az önce dediğim gibi çok uzun bir süre kaçak hayatı yaşayamazsınız. Kaçak hayatıyla para harcadığınızda çok ciddi bunun maliyetleri vardır ve yargı önümüzdeki günlerde de iddianamesi açıldıktan sonra, duruşması görüldükten sonra hı hı. ve bu kişiler de yakalanmadığı için evet kırmızı bülten çıkaracaktı bu kişilerle ilgili ileriki dönemde. Ve doğal olarak da onlar için Türkiye'ye dönmesi aslında baktığımız zaman da e, doğru bir hareketti. Onu da belirtebilirim Türkiye'ye gelmeleri. Ama e, diyorum ya, Seçil Erzan dosyasından da örnek alarak kendilerini hazırlamaları, mağdurları suçlamaları hani şey gibi oldu artık, bir atasözümüz var ya, Yavuz hırsız ev sahibini bastırır terimi tam da burada uygulanmış oldu diyelim Can Coşkun.
Peki, yeni sorular türeyene kadar şimdilik teşekkür ediyorum Emrullah Erdinç. Bu arada bir sıcak notla bitirelim. Gülnur Saydam adliyeden bildi.